otuz bir mermim var. Yok bu. Bir anda şu One Man Squad'ın şerefi otuz bir bin. Buradayım be, buradayım. Ne yapıyorsun lan? Birinci şans aldım mı? Affetmem aslan. Lan bir dakika. Bum. Bum. Öyle herkes alsa bu shotgun'ı kullansa bir sıkıntı olurdu arkadaşlar. Babacığım. D B S misin be? O ne oğlum? Deli misiniz lan siz? Babacığım az bakayım sen şunu, ben orada mıyım? Bum. Atrokero mu? Abim aklına başlatma şimdi. Bitti bitti. O da korkuyor. Titriyor. Ne olacağından habersiz çünkü. Toki'ye geldi. Harikalar diyarında. Acaba neredeyim? Neredeyim diye düşünüyor.
Saiba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var ki yepyeni Mayoksa Psychologic bir One Man Squad maçıyla bu sefer o sefer dediğimiz o güzel maçla biz güzel mi güzel izleyicilere.
Tabii efendim.
Bak böyle bayağı tatlı başladım ha bugün. Hadi bana buradan bir tanesi Avgu sevmiyorum artık ama alayım. A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K der ki silahsal olarak A K.
Allah Allah.
Neredesin? Geldim lan. Açılın lan.
Bekle celladın geliyor. Bekle.
Bırakın lan o küçük enişteyi. Hop. Tamam sal onu. Baba gel gel. Buradasın burada. Buradayım be buradayım.
Buradayım.
Ne yapıyorsun lan? Sağ sol falan yapıyor. Birinci şans aldım mı affetmem aslan. Gece gündüz affetmem. Sen affetsen ben affet. Nere nere? Gel buraya. Mahmut! Mahmut! Sigara içiyor musunuz? İçirmem. Ahmet!
La İbo.
Ne oluyor lan? Baba orada fena fight var. Allah! Ona vurup onu bırakmam çok kötü oldu. Killerin içlerine koşmayacağım. Bunları. Baba. Het yemen lazımdı. Het yemen lazımdı. Neden et yemedin?
Kimin keyfine göre.
otuz bir mermim var. Yok bu. Bir anda şu One Man Squad'ın şerefi otuz bir bin. Bak elimizde. Parmağımızın ucunda. Bak bu bir işe. Ananı. Oğlum korktum lan, ne oluyor? Abi D B S mi? Sen şaka yapıyorsun. Ver bana D B S ver. Oradasın.
Adam öldü.
Ne yapıyorsun lan? Manyağa bak. Bir ağrı kes, bir can. Allah'ım lütfen arkamdan bir insan gelmesin. Bu kadar hızlı bir dua etmek istemiyordum ama seni seviyorum. Teşekkürler. Baba arkadan şimdi silah sesi geldi. Artık aklın başına gelsin bak şeydi bu. Altta birisi var. Şurada birisi var. Selamun aleyküm. Pusuyor. Tamam, bir milyon mu? dört milyon var. Allah. Ay. Yapma. Yapma.
Sabri.
Bu bizi çok kötü bir hale soktu şu an. Dur. Ver. Ver. Bombalar çok lazım. Ver. Ver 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 ver. ver. O ne yapıyor? Ne yapıyorsun ya? Allah'ım. Timinglere bak, çıldıracağım. Sağ oynayacağım.
Tamam. Sağımda adam var. Solumda. Nereden geliyor oğlum o ses? Bir dakika. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hop! Gol mü? Nereye gittin lan?
Şey
Başaracağız, halledecek diyorum. Abicim gir içeriye. Gir gir gir. Ver bana D P, ver yeleği. Bir tane de kask istiyorum. Bak direkt saldırıya geçeceğim. Oğlum böyle çok güçlü olmadın mı? Böyle çok güçlü oldum. Bekle. Bekle. Bırak bana onu. Tamam o gitti. Bekle direkt o tarafa halletmeye gidiyorum. Bekle. Ver bana Thompson'ı ver. Thompson'ı ver. Thompson'ı ver. Ver, neredesiniz? İçeride misin?
Yok eşeğin.
İçeride misin? Geldim. Oraya geldim. Oraya bak sis bir satıyor. Oğlum siz nasıl? Lan. Lan. İçeri düştü adam. Adam istemsizce içeri düştü. Lan. Bir dakika. Bir mermi daha. Neredesin sen? Abi ping vardı bu arada. İmkansız. İmkansız. Böyle bir şey olamaz. Şuradan giriyorum. Hop. <laughs> Bana gelsene sen ya. Gel gel. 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 Gel gel. Tamam. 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 Babacım olacak şeyler bunlar. Bum. Bum. Öyle herkes öyle alsa bu shotgun'ı kullansa bir sıkıntı olurdu arkadaşlar. Abi double shotgun, kendine gel. Kendine gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Tamam yeter. Adam olana çok bile bu can. Geliyorum geliyorum size de geleceğim bekle. Var var var. Hani aha. Onun arkasında niye duruyorsun? E ben atarım ağzına bombayı. Tam onun arkasındasın. I know. Yedin mi? Yokmuş. Bir daha var. Tamam. Lan! Neredesin? Nereden geldiğini bilmiyorum. Do! Do sal oğlum. Do sal. Babacım ne oluyor? Atladım yanlarına. Atladım yanlarına. Babacım! D B S misin be? Dur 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 dur. Baba şunu al. A K'yi al. Sen bayağı iyisin. Nefesimi bile tuttum senin için ama değmezmişsin be. Değmezmişsin sen. Shotgun biraz fena. Shotgun biraz fena. Shotgun biraz fena. Adam değil değil mi o? Değil değil tamam. Doğu ama doğu'da doğmuş ya. Bir canımızı basalım mı? Bir ufak bir canımızı basalım arkadaşlar, sıkıntı çıkmadan. on altı tane leşçimiz var. Bunu iki ile çarpıp böyle bir tadından otuz bir bin beğenecek. Bence güzel. An itibariyle basılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Beğenecekler tamamen ücretsiz. One Man Squad'ların devamı için. Beğenmeyi unutmayalım. Aa bunlar diğer tarafta fight diyor. Hemen oraya gidelim. Çok çaktırmamak lazım. Neredesiniz? Gördüm.
O ne oğlum? O ne lan? Sağımda bir adam vardı. Geçtim kutu. A
Siktir et, boş ver.
seksen pingim var çünkü. seksen pingim var. Nasıl bir sunucuya attın beni ya? Ya kendi ülkemde kendimi...
Allah seni kahretsin.
Hemen şöyle şunu aldım. Abicim ver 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 ver. Arkada bir kask bir yelek, bir kask bir yelek. Bir de tabii ki Thompson olursa daha böyle bir tatlı olur. Okey sen sık sık geleceğim. Abicim yok mu kask? Tamam bir dakika. Lan yanda. Gel buraya gel. Babacım gel. Lan gel. Nerede? Aa bu niye düştü lan? Bu kim? Bu niye düştü? Biri bana bir yerden sıkıyor bak. Vuracağım ha. Gel buraya gel. Nerede? İçeride misin? Gördüm seni. Lan. Ravat. Ne oldu lan? Rahatına mı kaçtı? Güzel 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 güzel. O bomba fake'i, bomba fake'ini beğendim. Bomba fake'ini beğendim. Adam bir tık canı sıkılmıştır büyük ihtimalle. Ben şöyle bir kask bulsam rahata kavuşacağım. Allah rızası için bir kask. Hocam. Kask orada. O kaskı alır mıyım? Sağda solda bir sürü adam var. Böyle eli kolumu sallayarak geziyor. Bayılıyorum. Sanki burası bana aitmiş gibi. Geldim geldim. Beni istiyorlar. Beni istiyorlar. Bekleyin geldim. Ne oluyor burada? Bunun içinde misiniz? Sağımda adam var. Harbi. Neredesiniz? Tamam. Biri orada duruyor. Biri orada. Na? Basketi al bir sen. Sen. Babacığım. Oğlum siz korku tüneline falan mı kaçtınız? Ha? Boş zamanlar insan. Ee? O kili var ya, çaldırsaydım bütün oyunu yakardım ha. Şimdi sen bana gel. Toplasın gelsin karşımdan. Biz burada bir adrenalin şırıngasını basalım. Sizin nasıl olduğunu sormadım. Gününüz güzel geçiyor mu? Her şey yolunda mı? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Sizler için en iyisini her zaman yapmaya devam edeceğime emin olabilirsiniz.
Ben bununla geldim, bununla giderim. Düzgün adam kardeşim.
Nasıl yani? Ne yapıyordu onun içinde? Babacığım o silahın ucunu gördüm. Alihan orayı bir zoomlar. İki, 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 iki. Bir geliyor bir. İki, iki, ikiyi boş ver. Bir gelecek şimdi. Sen? Sen kimsin? Abi o yerde yatıyordu. Yemin ediyorum o yerde yatıyordu. Bak bir dakika, uzatılmış çok işime yarar. Uzatılmış çok işime yarar. Eee? Mermi yemiyor, anlamadım.
Tamam. Aptal Malik mi? Bir insan neden kendisini aptal der kardeşim? Allah Allah, hiç yakıştırmıyorum şöyle şeyleri ya.
Hiç yakışıyor mu ağzına?
Bana o bıçak lazım ya. Vallahi o bıçağın müptelası oldum. Ben size bir şey soracağım. Bir o etrafına duvar açan var. Bir de böyle yukarıya zıplayan var ya. Hangisini daha çok seviyorsunuz? Gerçekten bıçak çok iyi değil mi? Oraya uçuyorsun, buraya uçuyorsun. Hareket çekiyorsun. Bir şey yapıyorsun. İşte bu pusanlara böyle korkarak oynamak zorundasın. Başka yapacak hiçbir şeyin yoktur çünkü. Arada bir buna durumu kabullenmek lazım. Neredesiniz oğlum? Vallahi korku oyunu gibi ya. Yemin ediyorum korku oyunu gibi. Yapmayın hocam. Hadi. Sağda. Sağda mı, yakında mı? Babacım az bakayım sen şunu, ben orada mıyım? Bum! Atro mu? Atro Kero mu? Abim Atro'na başlatma şimdi. Bitti bitti. Susturucuyu bir sevdim ama çıkartacağım ya. Komp komp iyidir, komp iyidir. Bir de üç tane sis bombası adam işi değil kardeşim. Korkak insanlar yapar onu. Böyle bize böyle bir böyle bize bir yedi sekiz tane el bombası olması lazım ki bu oyunun tadını o an çıkarabilelim ama ben o bıçağı bulup buradan çıkmak istiyorum artık.
Yok eşeğin.
Burası beni fazlasıyla gelmeye başladı. Bu adam nerede pusuyor diye ben bunun tribine girmek istemiyorum. Gerçekten. Hadi neredesin oğlum? Vallahi kaçarım. Baba öleceğim diyenler videoyu şu an beğendi bile diye düşünüyorum ya. Nerede mesela? Babacım kendine iyi bak. Sakın ama sakın benim için üzülme. Ben izleyicilerime bir korku videosu değil, ben izleyicilerime bir rush videosu, bir one man squad videosu çıkartmak istiyorum. Şimdiden bu adamla uğraşılmaz. Bir yerde A F K falan kalmıştır. Yanlışlıkla oyuna girer. Beni vurur, böyle bir mermi gelir. Havadan mermi gelir benim kafama seker falan derken sıkıntı çıkarak gerek yok diyorum. Vallahi gerek yok. Full rush. Hazırsanız devam edelim o zaman. Let's go. Adam var mı lan bu solda? Korkaklar buraya geliyor. Burada adam kaldırıyorlar falan. Do Toki geliyorum, bekle oğlum. Burada var mı diye baktık. Toki. Bıçağım yok. Bıçağım olsa var ya içinizden nasıl geçerim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne bu? Dohlar. Bir dakika. Babacım bak bunları çal. İki saniye ben şunları bir alayım ya. Top benim sevdiğim kardeşimdir. Gerçekten. Bugüne tanıdığım insanlardan gerçekten yani iyi ki de tanıdım dediğim insanlar bir tek. O yüzden ben alayım şu. Kardeşimdir.
Terbiyesizlik yapma ya.
Bırakmam düşmanların elinden. Biz de düşmanların elinden aldık kendisini. Neredesiniz lan? Abi o bıçak olacak şimdi var ya. Aa. Lan ne oluyor? Baba ben nasıl yukarıya rush atacağım? Nasıl rush atacağım? O bıçak olmadan çok zor ya. Aman yürü ya.
Nasıl? Rahatına mı geçti? Sen gene mi sen ya? Vallahi adam gitmiş orayı kanser etti yetmedi bir de geldi burayı kanser etti, çıldırırsın ya. Oğlum uzatılmış yok mu lan adam gibi? Lan. Fake mi bu? Fake. Bu gerçek adam bu arada. Bu yanıma atlayacak, tamam mı? Gel atla, sen benim yanıma atla. Ben seni oradan alacağım. Böyle bir dost taktiğine falan gerek yok hocam. İki sığıyem var. Bir tanesi var. Şimdi gelecek bir tanesi tepe. Bav diye bir çökecek. Gerek yok. Bir canla falan. Nereden sıkıyorsun lan deli? Nereden sıkıyorsun? Kulübedeki adam bu. Araba geldi. Nereye lan Zeo? Zeo kapana düşün bir. Teşekkürler. Hay ananı kaçırdık. Zeo geldi, Zeo geldi. D B S var elinde. Aha D B S, vallahi D B S güzel. Bir dakika. Bu lazım bana. Uzatılmış da getir bir çocuk lan bana. Tamam çok iyisin. Zeo adamsın lan sen Zeo. Seni unutmayacağım dostum. Bu çok iyi oldu. Gelen gelsin ya bu dakikadan sonra. Harbi halen de orada D B S bekliyorsun. Babacığım. Bak bak. Bu gerçekten korku filmi gibi ama ya. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Bu gerçek silahı cebimize koyuyoruz, tamam mı? Adamcık geliyor. Gel bakalım. Başlattık sahne bir. Kayıt. Geliyor. Güzel hitler gelecek çünkü burası. Bak çok merak ediyorlar. Buraya gelecek. Silah duvarda olmaması lazım. Kafa da çok yakın olmayacak. Evet. Gelecek.
Aynen.
Yani ben niye geliyorum bunlar böyle gelirken üç yüz saat düşünüyor. O da korkuyor. Titriyor. Ne olacağından habersiz çünkü. Toki'ye geldi. Harikalar diyarında. Acaba neredeyim? Neredeyim diye düşünüyor. Anlatabildim mi? Aptal Malik gene mi sen? Babacığım. Sen gelsene ya. Vay çok güzel vurdum. Niye ölmedi? Niye ölmedi? Bir daha bir daha. Hadi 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 bir daha bir daha. Zevkli bu, zevkli. Çok beğendim ben bunu. Gel. Gel gel gel. Alana mı öldün? Harbi. Lan ben de ne iyi düşündüm ya.
<laughs> Çıldırdı çıldırdı. Çıldırdı çocuk, çıldırdı, yemin ediyorum çıldırdı ya. Gel gel, yapacağım seninle bu şovu, gel. Ne diyor musun lan harbiden? Baba Yaga! Kim lan bu? Ben tanıyormuşum gibi oldum. Niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
Ama güzel bir güzel bir başlangıç oldu. Bence on numara beş yıldız bir şovumuz oldu ya. Yani böyle bu tek tek atışlar da bence önemli hareketler. Biz hızlıca şu red zone'dan bir çıkalım da bir Poçiki'ye de bir basalım. Sonra Barışçı geldi. Yağlı yağlı aldı bizi. Moddan çıkardı. Bir oraya koydu, bir buraya koydu. Demek yok ha. No, Barışçı geldi.
Bizi gitti filan dersiniz.
Canım az, benzinim az. Çok da böyle sanki belamı arıyormuşum gibi gidiyorum ama bence Poçiki'de güzel bir şeyler bulurmuşuz gibi geliyor. Sniper'lar konuşuyor tabii ki. Canımızın yüzde yüz olması lazım. Şu buggy'yi alacağım. Benzinim yok. Ya bu kadar rahat araba değişikliği yapmama da gerek yok ama halledecek. Bak buralarda bir yerde adam vardır diye düşünüyorum. Araç var. Adam yok. Uçak buradan geçti diye bir öyle düşündüm de. Neredeler oğlum bunlar? Aha! Araçlar patlamış. Ne oluyor? Benlik bir olay var burada. Abi D B S'im var elimde lütfen. Gel istiyorum ben. Ne olmuş lan buraya? Doh taktı ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Tamam. Bombayı çek. Bekle. E. E gel bakalım. Tamam, bombayı çektim. Bombayı çektim. Sıkıntı başlayacak senin için. Elini ayağı titriyor değil mi? Gel buraya gel. E sonra? Sonra? Artistlere bak. Öl lan. Artistlere bak. İki tane bombamı attım. iki tane bombamı aldım. Bence sarar. Bunlar orada. Bunlar orada. Bunlar orada. Arabayı içeriye saklamışlar. Nasıl bir neyin korkusunu yaşamışsınız lan bu adamlardan. Tamam. Diğer adamlar istediğimiz yerde. Güzel. Bu arabanın benzini inşallah vardır. Güzel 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 güzel. Bunlar burada bayağıdır fightlıyor çünkü. Ama nasıl bir pozisyon alsak? Bir dakika bakıyorum. Bir giriş alacağım. Görmem lazım burayı. Arabayla ezebilirsem. Selamun aleyküm. E. Bir dakika. Baba şovları kes. Oğlum. Bir dakika. Şu arka tarafta büyük ihtimalle. At bakayım şu bombayı da. Babacım adamlar var ya. Şu an nasıl sövüyor biliyor musun? Neredesin lan?
Burada mı değil? Bir adam daha var sanki. Aa, bu muydu sadece? Baba bir de benim istediğim kılıç var. Mutasyon kılıcı çok önemli. Ah lan. Adam tam burayı temizledi. Biz gelip biz bunları temizlemişiz. Baba olur öyle şeyler ya. Olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Arada bir böyle ölmek lazım. Şimdi geriye kaldı sekiz. Onlar da şuradan sesi geldi. Böyle o sanki vurduğum yerin oraya gitmişler gibi hissediyorum. Arkadaşı mı geldi acaba? Olabilir, bir daha bir pakete gezeceğim burayı. Burada mı ya? Ses geldi buradan. Ses geldi. Onu biliyoruz. Onun farkındayız. Evet. E babacım. Buradayım be Kutay. Kutay ne yapan be Kutay? Kutay'ın biraz canı. Ha, Kutay direkt yere atladığı gibi fightlamak istemiş. Adamsın Kutay. Ama sizin geriye kalanınız beni rahatsız ediyor. Ayak sesi mi? Ayak sesi mi duydum? Duymadım diye düşünüyorum. Ben gidiyorum buradan. Burası biraz sağlık bozmaya başlayacak. Aha! Köprü köprü köprü. Sarar. Köprünün üstü sarar. Yürü. Tabii eğer köprünün diğer tarafına geçmedilerse. Ama bu bıçakla köprünün üzerine de çıkabiliriz bence. on numara iki yüz I Q plays olur. Babacım beni şunu bir üzerine atar mısın ya? Güm. Bence on numara beş yıldız. Güzel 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 güzel. Bence bayağı tatlıyız. Artık alan bir de köprüye kapanırsa. Aa, diğer tarafı tamam. Bence biz bir diğer tarafa gidelim. Bir bakalım. Ya köprünün başında da durabilirim ama bence böyle üstüm üstü daha iyi ya. Şu şuralarda bakmak istiyorum. Köprü falan kapatmış olurlarsa ondan sonra yok. Geldi Barışçı geçerken köprüyü kapattık. Yok yağlı yağlı unlu bir yolladık falan.
Mızıkmak filan yok. Yok asla.
Demem. Demem, o yüzden önemli bir detay. Bunlar bombayla falan nerede patlıyorsunuz oğlum? Aha tamam. Solda bir silah sesi aldık. Hatta tepede aldık. Aha yere yatıyor. Manyağa bak. Kimi vuruyor? Onu hallederim. Lan! Ne olur gitme. Ufak tefek. Deli misiniz lan siz? Siz ne yapıyorsunuz? Babacım çok ıskaladım çok. Ne, ne yaparsınız siz? Hadi adamını almaya git. Sıkmadım onu hadi. Oğlum bisiklet kullanıyorlar. Ah lan. Beni buradan göremezsin sen. Hadi adamını almaya git hadi. Oğlum adamın ölüyor ölüyor. Can kaybediyor. Aynen ya git. Allah Allah durdu ne yapıyor? Sis pis satıyor. Bah be. Bizi böyle korumadılar lan. Babacım sen artık ölmezsen harbi sıkıntı. Son bir adam olsa. Tamam mı? Bu kimle fight diyordun manyak? Son bir adam olsa. O karşıdan gelse. Ona dönsem. Şuradan zıplasam. D B S'i bir koysam. Bu daha iyi. Yoksa arkamdan gelse yağlı yağlı bizi A M R ile lobiye mi gönderse?
Demek yok ha. Nerede bu? Bekleyelim baba yani. Bayağı tatlı, bayağı fight'lı, bayağı güzel maçtı bu arada. Bir de tertemiz. Rotasyonlar falan temizdi yani. Güzel oldu. Bu gelmedi. Alan kapansana köprüye. Nerede oğlum bu? Bak son adam tehlikeli. Aha. O adam mı o? İyiymiş. Baba yerim bayağı iyi. Ben... Ah lan Hakkan. Biz senin için ne hayalleri kurduk. Senin için ne hayalleri kurduk. Nelerle karşılaştık. Güzel. Arkadaşlar toplamda yirmi altı leşlik. dört bin bak kırk kırk. dört bin kırk hasarlık güzel bir One Man Squad'ın daha sonuna geldik diyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle kırk kere maşallah diyebileceğimiz winlerimiz olsun diyorum. O yüzden beğenecekleriniz de tabii ki çok fazlasıyla önemli arkadaşlar. Ekrana gördüğünüz videolardan da hangisini izlemek isterseniz tabii ki bu çocuklar tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz. Halen daha kanalıma abone değilsen şuradan tıklayıp kanalıma abone olabilirsin. Kendine çok iyi bak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kal diyorum. Bay bay.